Wolvox ERP programı fatura formu. Not sekmesini inceliyoruz. Bu bölümde fatura çıktısında ya da e-fatura arşiv faturalarında eklemek ve görmek istediğiniz bilgileri bu bölüme tanımlayabilirsiniz. Fatura içerisine eklenen notları e-fatura arşiv faturalarına eklemek isterseniz e-fatura ayarlarındaki faturada bulunan not bilgisini e-fatura e-mustahsile not olarak ekle seçeneğini işaretlemeniz gerekmekte. Faturamızın matbu çıktısında not alanını eklemek istersek veri alanı ekledikten sonra fatura raporlarını seçip tablo olaraksa fatura yazdırmayı seçiyoruz. Alan olaraksa açıklama 2 yani not bölümünü ekliyoruz.